Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar size kıyafet alışverişimi göstereceğim. Ben sonbahar geliyor diye bir kıyafet alışverişi yaptım. Böyle gördüğünüz gibi burada bir sürü poşet var. Bir de üstümde de var. Bunu da yeni aldım. Size bunları ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. Ama bundan önce birkaç bir şey söylemek istiyorum. Şimdi ben bunları almaya gittiğimde böyle ne sosyal mesafe vardı. Böyle bir görseniz kalabalıktı baya böyle. Yani maske falan takmayan da oluyordu. Ben böyle hızlıca kaça kaça bir şeyler aldım yani. Almak zorundaydım. Böyle herkes kalabalıktı. Mağazaların içi tıkış tıkıştı. Ben de hızlıca alıp çıktım. Bazılarını denemeden almak zorunda kaldım bu yüzden. Neyse ben de böyle alabildiklerimi aldım arkadaşlar. Şimdi size bu üstümdekini göstereceğim. Hava soğuk olduğu için bunu giydim. Hani yeni almışken falan. Gerçekten çok güzel. İçi falan yumuşacık. Böyle dışı da öyle. Böyle ponçik ponçik çok tatlı. Ayıcık gibi böyle çok tatlı. Burada yazısı da var. Ben yazısına hiç bakmadım. Böyle yumuşacık diye hemen aldım. Tersten okuyamıyorum şu anda. Çok da göremiyorum ama burada böyle bir yazısı var. Böyle bir şapkası da var. Ben şapkasını kullanmıyorum. Böyle gerçekten çok güzel, yumuşacık ve gayet sıcak tutuyor. Ben bunu giydiğim anda böyle çok sıcak oldu ama gerçekten çok güzel. Bunu tavsiye ederim. Bu ne kadarmış? Bu 60 liraymış ama bunun parası ne kadar olursa olsun ben bunu alırdım. Çünkü çok güzel bu. Rengi de çok tatlı. Benim bu renkte montum falan var. Hatta odamdaki dolaplarım falan da aynı bu renkte. Gerçekten çok uyumlu oldu arkadaşlar. Yani ben bunu çok seviyorum. Şimdi burada bu küçük poşetle başlayalım. Böyle 3 tane çorap aldım. Şimdi ilk başta bununla başlamak istiyorum. Böyle çok tatlı <laughs> hamburgerli bir çorap var. Çok güzel duruyor. Böyle çok tatlı. Rengi de çok güzel. Böyle pembe bir avokadolu çorap aldım. Ben bunu avokadolu aldım. Çünkü benim böyle avokadolu <laughs> yastığım var. Bunu babam almış. Ben bunu BİM'den aldığını bilmiyordum. Yani BİM'de böyle yastıkların olduğunu bilmiyordum daha doğrusu. Gerçekten çok tatlı. Böyle yatarken buna sarılıp yatıyorum. Gerçekten çok güzel yumuşacık bir yastık. Ben de onunla uyumlu olsun diye böyle avokadolu bir çorap aldım. Böyle de bu şekilde arkadaşlar Darwin'li bir çorap aldım. Gumball izleyenler biliyordur zaten. Darwin. Eğer oraya bir daha gidersem bu sefer Gumball'lı olanını alacağım. Bu da bu şekilde çok güzel. En beğendiğim çorap bu. Rengi de çok canlı bu arada. Poşeti şuraya koyalım. Şu küçük poşetle devam edelim. Burada böyle bir pijama takımı var. Çok güzel emojili. Böyle bakalım ne kadarmış. Bu 30 TL'ymiş.
Böyle emoji var burada. Gülen surat var direkt herhalde, değil mi? Evet, göz kırpan bir gülen surat var. Bu da böyle onun altı. Burada da bir sürü gülen surat var. Bu çok tatlı. Bir tane kaldığı için hemen aldım bunu. Bu poşeti de koyalım buraya. Ha, burada şeyler var. Eşofmanlar. Ben böyle siyah beyaz eşofmanlara bayılıyorum. Bunu da çok beğenip aldım. Böyle lastikli paçaları var ve böyle beyaz burası. Benim çok hoşuma gitti zaten. Çok güzel. Şu kenarda yazıları da var. Şöyle cepleri de var. Ben böyle siyah beyaz eşofmanları çok seviyorum. O yüzden hep bunları giyiyorum. Gerçekten çok güzel oluyor bunlar da. Bunun farklısından bir tane daha aldım. Bunun kenarı da böyle şey, neresiydi? Böyle bunun kenarları fileli gibi. Gerçekten çok güzel. Buna da bayıldım. Bunun fiyatı ne kadarmış? Bunu söylemedim. Bunun fiyatı 45 TL'ymiş. Bu ne kadarmış? Bu da 40 TL'ymiş ama gerçekten çok güzel bunlar. Ben böyle dediğim gibi siyah beyaz eşofmanları çok seviyorum. Burada yine böyle yazıları var. Bu da bu şekilde çok güzel. Burada başka bir şey kalmadı. Bu poşetin <laughs> rengine de bayıldım. Poşet çok güzelmiş. Şimdi ben bununla böyle hani bu da yumuşacık, bu da yumuşacık diye bundan almak istedim. Bu da böyle yumuşacık bir eşofman gibi bir şey. Böyle bana kocaman oldu. O yüzden ben bunu daha sonra giymeyi düşünüyorum. Bana bayağı bir uzun geldi. Bunun fiyatı 35 TL'ymiş ama biz bunu 20 TL'ye almıştık. Bu da çok güzel yumuşacık. Aynı bunun gibi ama bu daha yumuşak. Bu birazcık daha böyle sert gibi. Bu daha güzel. Ben buna bayıldım. Bu da bu şekilde, bunun da cepleri var. Ama ben bunları evde giyerim yani. Hem bunu ben şimdi giymem. Bayağı uzun çünkü. Bunu da denemeden aldım arkadaşlar. O yüzden eve gelip denemiştim ben bunu. Biraz küçük geldiği için oraya bir daha gidersem değiştireceğim. Böyle kalpli bir kapşonlu. Ya bunu denemeden almak zorunda kaldım. İçerisi çok kalabalıktı. Şimdi eve gelip denediğimde olmadı. Yani gidince bunun büyüğünü alacağım. Böyle çok güzel. Bakınca büyük duruyor ama giyince küçücük oluyor yani. O yüzden o da değişik. Yapacak bir şey yok. Bu da benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Bunu ben çok beğenerek aldım. Bu da böyle spor bir sweat. Ben böyle hani siyah beyaz eşofman almışken bunu da almak istedim. Böyle takım gibi duruyor. Bunun fiyatı 40 TL'ymiş. Bence gayet güzel ve gayet kaliteli. Burası da bu şekilde. Antrenmanlarıma falan giderken bunları giyerim. Arkadaşlar benim bugünlük videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.